Merhaba sevgili veliler, değerli öğrenciler, sevgili öğretmen arkadaşlar. Ee, bugün oğlumla birlikte herkesin bildiği, ülkemizde artık geleneksel olan Sura, Surakarta oyununu tanıtacağız.
Surakarta.
Surakarta'yı değişik firmalar yapıyor. Biz de e, Redka firmasının oyunu bu tarafta çekebilirsin.
Bir de Toli Games.
Bir de Toli Games'in e, kutu bir, yani birinci kutusuna kattığı bir oyun. Demiştim Sura, e, Toli Games'in yirmi dört oyunun yirmi ikisi neredeyse ülkemize yeni girmiş durumda. Ama iki tanesi çok bilindik. Bunlardan bir tanesi Surakarta. Surakarta oyunu hemen hızlıca anlattığımda on iki on iki her rakibin taşları var. E, oyun kuralı çok basit. Oyunda e, dikey, yatay ve çapraz gidebiliyorsunuz. Geriye doğru çapraz da gelebilirsiniz. Toli Games'in kitapçığında çapraz unutulmuş. E, bu eklenmesi lazım. Çapraz da oynanabiliyor. İkinci kural, eğer bir taşı yemek isterseniz mutlaka, diyelim ki şuralara alındı, mutlaka bir daire çizmek zorundasınız. En az bir daire. Geldiniz, ilk karşılaştığı taşın yerine koyuyorsunuz taşınızı. Daha sonra bu e, hamleler yapıldıkça daha geniş düşünebilirsiniz. Dörtlü şekilde, dört daire birden, üç daire birden, iki daire birden. Burada ne kadar geniş alanı düşünürseniz,
Biz bu oyunu oynamıştık. Genellikle iki ya da üç alan düşünüyoruz biz.
evet, e, dörtlü de yapmıştık bazen.
Evet, bu o az oluyor biraz.
Yani daireyle tur çizmeniz taşı yemek için yeterli. Eğer iki taş karşılaştı, bu bunu ya da bu bunu yiyemez. Kural şu, en az bir dairesel hareket yapmak gerekiyor.
Evet.
Diyelim ki bu siyah burada, beyaz da şurada olsun.
Şart.
Bir dairesel hareket yapmak zorunda. Veya şunun önleri açık, böyle olsun. Gene yiyebilir.
Arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir.
Evet. Ve istediğiniz yerden
Diyelim bu diyelim. Bu burada.
başlatabilirsiniz. Yeter ki dairesel hareket yapın.
Buradan başlayıp böyle gidebilirsiniz.
Aynen.
Yine de.
Yeter ki bir dairesel hareket yapmak zorunda.
Evet.
İstediği yerden de yapabilir. Yani ille dairelerin kenar noktalarına gelmek zorunda değil. Ta buradan da gelip şu siyahı yiyebilir. Önü boşsa. Yeter ki önü boş olsun.
Evet.
Birbiri üzerinden atlayamıyor dedik taşlar. Kurallar çok basit. Bu kadar.
Evet.
Evet, yeni oyunumuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.